Hocam günün yine öne çıkan olayı Mesut Özil, Ozan Tufan kadro dışı bırakılması.
Evet.
İşte hep şunu diyorlar işte, bazı oyuncular bilerek oynamıyor ki teknik direktörleriyle sorun yaşıyorlar. Tabii hani dedikoduya girmeyelim de ama Pereira Mesut Özil tartışması vardı, yaşandı. Şimdi gelinen noktada İsmail Hoca geldikten sonra Fenerbahçe bir ivme kazandı. Şimdi bu haber çıktı. Mesut ve Ozan kadro dışı. Duyduğumuza göre de galiba dönüşü de yok hocam.
Hmm.
Tamam kalite başka bir şey ama bir gerçek de var. Hep dersiniz ya hocam, performans başka bir şey, oyuncu kalitesi başka. Kimse geçmişiyle yaşamamalı.
Evet tabii ki.
Mesut için bir parantez açar mısınız hocam? Bir abisi, bir büyüğü olarak.
Şimdi Mesut şöyle, ben Mesut'u çok seviyorum. Yani böyle bir konuşmuşluğum falan yok tabii ki. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla yurt Almanya'dan takip ediyorum. Milli takımda oynarken takip ediyorum. Yani sessiz, sakin, kimseyle uğraşmayan, hiç kart görmeyen böyle klas bir oyuncu. Yani lüks bir oyuncu yani. İyi bir oyuncu. Şimdi buraya gelince yani onun yapısını, karakterini, kişiliğini, her şeyini bilmen gerekiyor. Oyun stilini bilmen gerekiyor. Yani ona göre bir görev vereceksin. Ona göre oynatacaksın. Ha belki Fenerbahçe'de bence aynı şeyi yapmıştır mutlaka ama verimini almamıştır. Yalnız ben bu kadro dışının sahanın içinde olduğu için olduğunu zannetmiyorum yani.
Performans değil diyorsunuz hocam.
Yok, ben onu zannetmiyorum. Yani şöyle, hiçbir antrenör kendine yarayan bir adamı kenara atmaz. Mümkün değil. Ya siz çok iyisiniz. Ya sen çok iyisin, otur da öbürünü oynatayım der miyim? En iyisini oynatırım.
İmkan yok yani.
Tamam mı? Eğer onlardan beklediği şey almazsa oynatmaz. Ozan'ı yeni aldılar. Niye kadro dışı bıraksın ki yani? Ama maalesef bazen oyuncu arkadaşlarımızdan da sahadan oynamadığı zaman, sahadan çıkarken, antrenmanda çalışmadığı zaman, uyardığın zaman başka tepkiler gelebiliyor. Ha, o takımın huzurunu bozuyorsa o zaman tutmazsın yani onu. O problem olabilir.
O büyük bir ihtimalle öyle.
Yani ben Mesut'un sahanın içinde yani takip ettiğim kadarıyla söylüyorum, bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Evet.
Ozan'ın da zannetmiyorum. Çünkü artık onlar topluma mal olmuş, çok büyük bir yere gelmiş insanlar. Hele hele Mesut yani dünya çapında bir oyuncu yani. Şimdi o oyuncu çıkıp da ufak tefek şeyler yüzünden kadro dışı kalacağını zannetmiyorum.
Tabii.
Mutlaka başka bir sebepler vardır yani oralarda yani.
Gelen bilgi de hocayla yani İsmail Kartal'la sıkıntı yaşadığı
Hiç bilmiyorum onu.
Tabii Rıza Hoca bilmez.
yolunda. Tabii ki yani sonuçta dediğin gibi performansı düşük bir oyuncuyu kadro dışı bırakmazsın.
Olabilir.
Yedek bırakırsın.
Yok. Tabii ki canım ya, yani
Yani hele hele Mesut Özil'se Mümkün değil yani.
Hayır, şimdi bir oyuncu biraz önce siz söylediniz, o kariyeri vardır, şeyi vardır ama her zaman iyi olman gerekiyor.
Tabii.
Evet.
Futbolda şey yok, dün yok, bugün var.
Evet.
Bugün iyiysen oynatıyor hoca seni, iyi değilsen oynamayacaksın. Bunu kabul edeceksin futbolcu olarak.
Aynen.
Bazı bizde de rastlıyoruz oyuncularımıza. Ya diyoruz ki sen ben oynamıyorum diyor, şey yapıyor, ben niye oynamıyorum? Ya diyoruz sen diyoruz buraya imza atarken ben hep 11'de oynayacağım diye bir şey mi var dedik.
Evet.
Artı dedik sen dedim sen çalışırsan ben seni niye oynatmayayım? Veyahut da istediğimi yapıyorsan niye oynatmayayım yani? Faydalıysan takıma ben seni niye oynatmayayım yani? Anladın mı? Hiçbir antrenör yapmaz onu.
Evet.
O yüzden mutlaka burada bence bir sıkıntılı başka bir şey olabilir, başka şeyler olabilir. Bu biraz önce İsmail Hoca'yla belki tartışmış dediniz. Ya bunlar hep olan şeyler. Ya bizde de oluyor. Oyuncu oyundan çıkıyor, isyan ediyor, biri formasını atıyor, biri şey. Ben hiçbir zaman soyunma şeyde, kulübede hiç karşılık vermem.
Oldu, sizde de oldu.
Soyunma odasında tabii oluyor ya. Soyunma odasında hayatta konuşmam o gün.
Oluyor.
Mümkün değil konuşmam. Saha içinde hiç konuşmam sahada olan şeyleri. Bir gün sonra, iki gün sonra tesiste ilk antrenmanımızdan önce toplantı yaparız. Orada ne gerekiyorsa her şeyi yaparız yani. Onun için oradaki yapılan şeyler hem oyunculara yakışmaz hem bize yakışmaz. Bazıları işte futbolcu oyundan çık diyorsun mesela, çıkartıyorsun. Orada bekliyor arkadaşı da böyle hazır girecek. Bir kere ona saygısızlık yapıyor böyle kapris yapıyor, şey yapıyor, ben mi diyor falan.
Evet.
Ya onlar çirkin şeyler yani.
Yok ama oyuncular sizle ilgili hep şey der yani.
Ama yok ben
Rıza Hoca forma adaleti olan bir antrenör derler yani.
ya tabii ki bütün antrenörlerin öyle olması lazım. Mesela Mesut'la ilgili de ben sahanın içinden bir şey olduğunu zannetmiyorum ya.
Sahanın içinde bir sıkıntı yaşatmıyor zaten. Son derece beyefendi sahanın içinde.
Yani hiç konuşmaz etmez.
Son Konya maçında 46 dakika oynadı hocam.
Evet. Evet.
İkinci yarı yani ilk yarı
Oyundan çıktı.
Ya olabilir ya şimdi bence de Mesut'un yani Mesut şey bir oyuncu, narin bir oyuncu.
ikinci yarıya çıkmadığı için belki soyunma odasında sıkıntı olmuş olabilir.
Yani alır verir öyle pataküte gireyim, mücadele edeyim, topu kapayım, depar atayım, öne koşu atayım gibi değil. Ayağını alır, çok güzel pas atar, çok güzel top keser.
Evet.
Bırakırsanız mükemmel frikik yapar.
Tabii duran top.
Ölü topları çok iyi kullanır. Özelliği bu. En iyi özelliği bu Mesut'un.
Evet.
Ama Mesut'tan sen işte oraya koş, buraya koş, adamı yakala gibi bir şey yok. Onun belli. Ondan alacağın verim belli yani.
Bir de hocam mesela Zeki abi de çok konuşur burada. Bu aslında çok çirkin bir şey. Hem antrenörlere yapılan haksızlık, hem oyuncuları suçlama. Oyuncular antrenör yermiş gibi bir çok kötü bir algı var hocam.
<laughs> Ya onlar ben yani
Buna hiç inanmıyorum ben. Zeki abi de inanmaz.
Çağ dışı bir şey hocam. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya öyle bir şey olması mümkün değil. O ne olur, onu kim yapar sizce? Oynamayanlar yapar o zaman yani.
Evet.
Onun için ya bir kere ya biz her şeyden önce bizim bir kere işimize bir saygımız var.
Onların da gücü yetmez.
Aynen öyle.
Tamam mı? Yani benim özellik, benim öyle. Ve her şeyden önce de bir liderlik vasfınız olacak. Kesinlikle bu liderlik vasfınızın kesinlikle olması gerekiyor. Teknik direktör olduğunuz zaman. Ve oyuncuların güvenini kazanmanız gerekiyor. Ha oyuncu diyecek ya işte diyecek Aykut Hoca bana hayatta yanlış yapmaz. Ben iyiysem beni oynatır bu
İnanacak size değil mi hocam?
Hmm.
demesi gerekiyor.
Önemli.
Ha onu biz yapıyoruz. Geçen gün işte bizim oyuncu geldi. Ben dedi niye oynamıyorum dedi. Ben de anlatıyorum niye oynamadığını. Ha ondan sonra çıkarken evet hocam haklısınız dedi gitti. Yani bizim orada artık yani antrenörlüğü bırakın, eğer abi kardeş olmazsanız, oyuncu seni gördüğü zaman sana selam vermezse, yani bazılarıdır oynatmazsın, oyundan alırsın, yan yan gider hocayı görmeyeyim diye.
En önemli şey.
Bu en kötü bir şey. Ben oyuncumu gördüğüm zaman tak böyle çakmam lazım, merhaba demem lazım. Şimdi pandemi olduğu için vurmam lazım.
<laughs> Aynen öyle.
Yani böyle olman lazım ki başarı gelir. Öbür türlü var ya, o sana bakmıyor. O hoca bu ya, benimle oynuyor, beni yiyor falan lafları.
Dedikodularla.
Ha öbür türlü de bak hem hocayı yiyor diyorlar, bir de hoca yiyor çıkarıyorlar bir tane de. O da oluyor. Ama öyle şeyler bana göre değil yani. Ben yine oyuncunun şeyine bakarız biz, tamam mı? Kişiliğine, karakteri çok önemli bir kere.
Yaşam biçimi.
Yani yaşam biçimini bilemezsiniz.
Ailesi.
Buradasın iyidir, dışarıda farklıdır.
Tabii.
Ona bir şey diyemeyiz ama işine bakacaksın.
İşinde nasıl?
Zaten belli ya, hemen hemen 365 günün neredeyse fazlasını onlarla geçiriyoruz biz.
Tabii.
Biz onların nasıl, ne yapacağını, ne edeceğini, nasıl davranacağını hepsini öğreniyorsun. Biliyorsun karakterini, kişiliğini görüyorsun yani. Onun için de oradaki o güveni sağladığın zaman öyle çok iyi şekilde başarı gelir. O güveni sağlayamazsan antrenör de oyuncu yer, ne bileyim oyuncular da antrenör yer gibi konuşmalar sürekli şekilde çıkar yani.
İşte genç teknik adam, işte yaşı geçmiş teknik adam. Sürekli bu kısır döngüde gidiyoruz abi.
Ya öyle,
Ama sizin Zeki abinin söylediği bir laf var. Belki hocam sen de söylemişsindir. İyi kötü teknik adam yoktur. Kendini geliştiren teknik adam vardır.
evet öyle olacak.
Aynen.
Şimdi ben mesela Beşiktaş'a geldim bundan yıllar önce. 2004-2005'te geldim, Rize'yi çalıştırıyordum. Geldim, benden devraldığım şey, antrenör Del Bosque'ydi. El sıkıştık. Del Bosque gitti, ben aldım. Ve lige ikinci yarı aldım. Rize'yi bıraktım. Bıraktım derken Rize bırak. Dedi ki Rize izin verdi bana.
Ayrıldınız.
Evet.
Cengiz Başkan sağ olsun.
Evet evet biliyorum.
Dedi ki ya senin yerin burası, senin hakkın dedi.
Ekrem Cengiz.
Ekrem Cengiz senin hakkın burası dedi. Ve izin verdi. Sonra ben Beşiktaş'ta başladım. Ben ikinci yarı aldım. İkinci yarının lideri olduk.
Tabii tabii.
Sadece tek maç yenildik. Ve takım altlardaydı. Yukarıda ilk 5'te Avrupa Kupalarına götürdük. Ve o zaman ki Rıza'yla şimdiki Rıza çok farklı.
Bir Antalya maceran var hocam, Antalya.
Tamam mı? Ben ya Antalya ayrı.
5 puanda mı ne almıştın takım?
Yok o değil yani şey tecrübe olarak söylüyorum ben.
Bir anlıyorum ben demek istediğinizi.
Yani şimdi ben o zamanki Rıza'yla şu andaki Rıza'nın arasında uçurum var.
Ya farklı.
Onun için tecrübe en önemlisi.
Evet.
Yani kendini geliştir dediniz ya biraz önce. Kendini geliştiren. İşte biz de geliştirdik. İyice gördük, iyice gördük, bir daha gördük, bir daha gördük. Tamam.
Ama
Şimdi her şeye bir anda karar verebiliyorsun.
iyi oyuncularla çalıştınız hocam siz.
Her şeye. Ya iyi oyuncuyla da çalıştık biz ama şey oyuncularda da çalıştık.
Kaliteli oyuncularla çalıştınız.
Böyle bana bugün dün işte bir yerde bir soru sordu. Hiç çaresiz kaldığın zaman oldu mu dedi bana. Tabii ki dedim. Oldu tabii. Bir kadro çıkaracağım. Oyuncu yok.
Evet.
Elinde hakikaten yok. Oyuncu yok. Öyle şeyler de yaşadım ben yani.